Sizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Geçen sefer bir azizliğe uğradık. Annem odayı temizledik. Annem odayı temizlediğini fark etmiştim ama mikrofona bakmayı unuttum ya. Mikrofona bakmadık. Kat 5'e kadar çıkmıştık Cehennem Kulesi'nde. Şimdi Cehennem Kulesi'nde kat 5'ten devam edeceğiz kaldığımız yerden arkadaşlar. Şöyle açıyoruz. Açıyoruz skill'lerimizi. Gördünüz. Açtık. Açtık. Müzikleri, sesleri falan duyuyorsunuzdur. Önce şu ortaya bir geleyim. Ortada bunların hepsini bir açayım. Şunları bir kessin yaratık. Neyimiz var? Bir şeyimiz yok şu anda. Şu neymiş? Yavaşlama karşısında bağışıklık. Sersemleme karşısında bağışıklığı mı varmış bunlar? Ne olsun. Problem değil. Neyse arkadaşlar, gördünüz işte böyle bu şekilde şimdilik. Bir 30 saniyenizi rica edeceğim. Geliyorum. Bu da bunları kese dursun orada zaten. Katı tamamen temizlesin. Evet arkadaşlar, geldik. Yani jack girişinden mi kaynaklı bilmiyorum da komple bıraktığım zaman da sessiz, yani bir hışırtı yapıyor. Nedense niye hışırtı yaptığını anlamamakla birlikte jack'tan mı kaynaklı, sesi bayağı yükselttiğim için mi, başka bir şeyden dolayı mı bir hışırtı yapıyor maalesef. Oyunun hışırtı yaptığını da öğrenmişim. Burada ne istiyor bizden? Bir dakika içinde tüm saldırı ne? Ne diyor lan? Bir dakika lan dur. Ne diyor anlamadım. Okuyamadım da. Tüm saldırıları savuştur. Ha, bir dakika içinde. Hepsinden kaç. Tamam. Ha, bunlar tüm saldırıları savuşturmuş. Bunları kesemiyoruz yani. Bir dakika boyunca burada hayatta kal demek istemiş demek ki. Allah cezasını vermeye. Kaç oğlum kaç, durma. Otomatik skill mi bastırdık, ne yaptık?
Yan yan kaçlı olmuyormuş. Kalan az kaldı diyor. Lan sürat alalım. Bu ne ya? Ölüyorduk oğlum az daha. E tabi hepsini de açık bırakmışız. Kazayla skill bastık. Skill basarak kendimizi... Hayret bir şey ya. Tüm saldırıları hala geliyorlar ya. Savuşturduk işte tüm saldırıları. Bitmedi mi süre? Ha şöyle. Attı bizi tamam tüm saldırıları savuşturunca. Ne? Dışarı attı lan. Allah Allah. Beçin üstünde tüm saldırıları savuşturdu. Nasıl savuşturacaktık peki? Öldürerek mi? Kurtulmadık mı zaten? Ben anlamadım ya. Savuşturmadı mı tüm saldırıları? Niye attı beni bunun dışına? Saçmalık ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.